Bugün arkadaşlarımla birlikte LABUBU yapı kapışması yapacağız. Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. En sevdiğim şey LABUBU.
Hoş bulduk.
Evet bebek diye bugün senin ilk yapı kapışma videon, tamam mı?
Nasıl yapacağım ya? Ben çok iyi yapamıyorum ki.
Ya şimdi iki tane takım oluyor. Bir benim takımım, bir Lia'nın takımı ama bu sefer mor ve mavi takım var ama Lia benden olacak.
Aha, ben senden mi olacağım?
Evet. Evet Lia, bugün beraber olacağız.
<laughs> Hadi bye.
Bebek Lia, sen de kendi takımın var. O bak, burası mor ya, burası senin takımın demek.
Neresi?
Burası senin takımın.
Yani Eymoş, baba ben olacağım öyle mi?
Evet.
Gel gel bebek ya koş, yeneceğiz onları.
Evet. 3 kişi olacaksınız.
Hadi.
Yapacağınız şeyi söylüyorum. Bir tane LABUBU yapacaksınız, tamam mı Eymoş?
Şimdiden kazandık bile, size bol şans.
Ya Eymoş çok iyi yapıyor Moni.
Göreceğiz.
Onlar 3 kişi ya.
Göreceğiz, göreceğiz. Lia'cığım sen bir rahat ol. Hadi başlayın bakalım yapmaya. O modeli koydular bile. Lia gel bakayım buraya, sana bir tane bir şey söyleyeceğim. Çabuk gel. Ne yapıyorsun orada?
Ya bakıyorum ne yapıyorlar diye bakıyordum.
Hayır hayır, bakmana gerek yok. Zaten ben hile kullanacağım. Hile.
Ne, hile mi? Oğlum hile kullanırsan anlarlar bak, rezil oluruz ha.
Evet.
O zaman ben yatayım mı şöyle?
Hayır hayır.
Yatayım o zaman. Oh.
Evet yat şimdi arkadaşlar. Hilemizin çalışması için ilk önceliği ama bir şey yapmamız lazım.
Ne? Hile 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 dememiz mi lazım?
Hayır hayır, onu demeyeceğiz. O kadar da basit değil ya. Şimdi bu hileyi kullanmak için tabii ki de çizmemiz lazım Lia'cığım. Gel bak buraya, şuraya koyuyorum. Bir tane de buraya koyuyorum. Tamam mı? Şimdi bununla çizeceksin. Al bakayım bunu da. Nereye gidiyorsun? Nereye?
Ne? Ben çizmekten ne anlarım? İğrenç, benim resmim 0 0 0.
Ey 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 ey. Ya bir saniye, tamam ben çizerim ya. Lia bir tane LABUBU çizeceksin altı üstü ya. Altı üstü bir LABUBU ya.
Bekle bir deneyeyim ya.
Hadi bakalım çizmeye başlayalım.
Bir deneyeyim senin için ya.
Hadi hadi dene. Arkadaşlar şimdi çok garip bir şey yapacağım. Şu renklerde, yani şu tonlarda bir LABUBU yapmak istiyorum. Onun için ilk önce bir dakika, ilk önce bir şöyle beyaz yapayım.
Ne renk yapıyorsun sen?
Birazcık rengini bilmiyorum. Çünkü renk körüyüm. O yüzden nasıl bir renk olduğunu söyleyemem.
Ben kahverengi LABUBU yapıyorum o zaman.
İyi tamam, kahverengi LABUBU yap arkadaşlar. Şöyle bir dakika, bacaklarını küçültelim. Hop tamam, şöyle bacakları olsun. Lia ben yapıyorum ha.
Hani ben rezalet bir insanım ya.
Ya ne oldu ya?
Vallahi billahi yapamıyorum ya.
Ya ne oldu ya? Bekle ya, yaparsın yaparsın, merak etme yaparsın. Arkadaşlar hemen şöyle bu fırçanın büyüklüğü tamam. Şimdi şöyle şeffaf yapalım.
Sadece kafasını mı çiziyoruz? Sadece kafasını mı?
Hayır, genel olarak LABUBU'yu yapacaksın Lia ya. Neyini anlamadın?
Vallahi ben hayatımda bu kadar çirkin bir LABUBU daha görmedim yani. Sen görürsen eğer söyle.
Ben de çok kötü çiziyorum. <laughs> Ben de çok kötü çiziyorum.
Of ya, dünyanın en çirkin labubusunu görmeye hazır mı bu izleyiciler bilmiyorum ya.
Lia çok kötü oluyor benim şu anda labubum. Kulaklarını yapıyorum.
<laughs> Benim labubunun var ya sol bacağı patlak yani.
<laughs> Lia. Oğlum bir dakika, renkler karıştı. Çok garip oluyor Lia benim labubum.
Allah rezil olduk.
Vallahi delirdik delirdik.
Arkadaşlar siz yine de bizim labubumuzu sevmiş gibi yaparsanız çok mutlu olurum.
Evet, yorumlara yazın. Çok güzel labubu yapmışsınız.
<laughs>
Moni ve Lia yazın. <laughs>
Elinize sağlık falan yazın çünkü rezil olduk yani.
Lia, benim labubum var ya iğrenç oldu.
Oo, sen şimdi benimkine bak, bak şimdi dişlerini de yapıyorum diş.
Çok iğrenç oldu. Niye bu kadar iğrenç oldu benim labubum?
Moni biz ne anlarız resim çizmekten ya. Şimdi var ya izleyenlerin resim çizenler de vardır çok güzel. Onlar yorumlara yazsın resim dersi kaç.
Evet.
Benim var ya resim dersim sıfır sıfır ya.
Evet. Ben hayatım boyunca hiçbir zaman iyi bir resim çizemedim ve bunu da bugün kanıtladığım için daha fazla resimli video çekmesem bile çok kötü oldu çünkü bak bak gel şuraya, labubu yazıyorum.
Moni Allah aşkına sen şimdi benimkine bak.
Bak beni <laughs> Bu ne, bu ne, bu ne?
Labubus. <laughs> Oğlum seninkine bu canavar çizmişsin lan.
<laughs> Ne canavarı, labubu işte, görmüyor musun?
<laughs> Arkadaşlar bir dakika benimki daha iyi.
Seninkinden iyi.
Benimki daha iyi. Hayır benimki daha iyi.
Ey bir saniye.
Oğlum bu ne, ayı çizmişsin.
Bir saniye, video izleyenler karar versin arkadaşlar, hangisi daha iyi yorumlara yazın hadi bakalım.
Bu ne? Bunun kulakları niye mor peki?
<laughs> Çünkü mor bir labubu gelecek şimdi buraya. Ya, bekle bekle, evet.
Ne? Tamam hadi gelsin, nasıl geliyormuş? Allah aşkına şu gelmesin de beni korkutur morkutur.
Lia yani fena rakun mu çizmişsin, fare mi çizmişsin?
<laughs> Ya hayır ya. Ver onu bana. Ver onu bana.
Ne? Yani kalacak burada, hile çalışmaz, hile hile, bekle.
Ver onu. Ver onu. Ya.
Hangisi gelecek şimdi rastgele göreceğiz bakalım.
Tamam tamam.
Hadi bakalım bekleyelim, hop. Aha Lia. Aa, bir saniye. Ne olmuş?
Oo.
Nasıl bir labubu bu? Aman Allah'ım, benim çizdiğim yani mavi olmuş ama bir de kırmızı olmuş. Karışık bir labubu <laughs> gelmiş buraya.
Bakayım.
Bu ne böyle?
Ama senin çizdiğine daha çok benziyor. Evet.
Bir dakika, ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Replace. Ne yapalım?
<laughs> O ne yap biliyor musun?
Blue concrete'i. He, ne yapacağım?
Aynen. Onu bak Blue Concrete'i bence mor yap.
Ah, evet.
Red Wool'u da purple wool yap.
Evet, sonra.
Tamam mor olacak işte.
İyi bekle dur şimdi hemen şöyle 155 yapalım. Aa, bir dakika Lia, aha oldu bak.
Ya Moni ne yaptın? Mavi yaptın ya. Bu mor değil ya.
Tamam. Tamam, şimdi kırmızıyı şey yapacağım. Mor renk yapacağım, merak etme.
Tamam.
Hemen şimdi hallediyorum arkadaşlar.
Tamam. Red wool, purple wool.
Red wool. Evet, purple wool. Aferin Lia, öğreniyorsun bu komutları, tamam mı? Hop, gördün mü?
Evet evet evet.
Aha oldu mu?
Oha. <laughs> Moni burnuna bak çabuk, burnuna bak.
<laughs> Bence iyi oldu ya.
Ben bundan sonra burada yaşayacağım.
Güzel oldu. Baksana o 10 numara duruyor. Aa, bizimkilerin yaptığı lavaboyu. Aa bir dakika, Emoş güzel bir şey yapıyor. Lia bizim lavabo çok iyi oldu.
Dur görecekler bizi. Gel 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 gel.
Görmez görmez, fena olmuş ya. Bunun içine bir şey mi yapsak?
Dur gel gel.
<laughs> Ne oldu?
Gel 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 gel. Benim yanıma gel. Gel şimdi görünmez olacağız tamam mı?
Ne oldu?
Gel böyle.
Evet tamam geliyorum. Bir saniye.
Gel gel gidelim bakalım ne yapıyorlar. Gel gel.
Görünmezlik iksiri aldım. Gel patlatayım yanımızda. İkimize görünmez olalım. Lan neredesin?
Oğlum ben zaten buradayım ya.
Bir dakika. Efekt give Lia, sana bir tane glowing vermem lazım. Infinite. Tamam şimdi seni görüyorum.
Tamam.
Şimdi bir dakika.
Patlat. Patlat. Ben seni göremiyorum. Patlat.
Bekle bir saniye. Ben de kendime vereyim. Moni Monikoğlu glowing infinity yazıyorum. Hop patlattım. Aha görüyor musun?
Bak şimdi. Bak şimdi bebekliğe neler yapıyorum.
Görüyorsun görüyorsun.
Sen gel gel gel.
Aha aha bebek Lia ne yapıyor? Bebek Lia'nın yaptığı şeye bak Lia.
Ya dede ben yapamıyorum ya, yapamıyorum.
Aa, Lia gördün mü?
Eymoş yapıyor torunum, boş ver sen onu.
Ya ama dalga geçecekler benimle.
<laughs>
Moni abi diyecek ki sen yeteneksiz bir bebeksin.
O zaman hepsini kıralım, bir şey diyemezler.
Lia bu ne? Lia ona lavaboya dönüşmüş baban.
Ya kırma ya. Kırma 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 kırma.
<laughs>
Ya babama bak Allah aşkına, şuna tipe bak ya, Allah'ım ya Rabbim şişman ya.
Gel gel gel. Eymoş'un yaptığı lavaboya bakalım. Oo bir dakika, Eymoş ne yapıyor? Belini tutan labubu yapıyor lan. <laughs>
Bunun adı eli belinde. Bir dakika şimdi ben tabela alacağım.
Bu ne ya? Bu ne?
Bekle.
Bir dakika.
Tabela. Bir yazayım bir yazayım.
Ah, tamam yaz sen yaz yaz. Hatta Lia ben de hemen komut yapıyorum. Şimdi hazır mısın? Bak şimdi replace near yapıyorum 155.
Bebek Lia'nın yerine sen kaka koysana.
Tamam bekle.
Delirsin.
Şimdi bak ben ne yapıyorum? Bak hazır mısın? Hazır mısın? Purple wool yapıyorum şimdi. Bak bütün labubu aha bak mor oldu. <laughs>
Aha.
Oğlum ya bebekle yapmasana.
Ne yapıyorum ya?
Aa bebek Lia'dan biliyor. Bebek Lia'dan biliyor.
Ben bir şey yapmadım ki.
Mosmor yaptın ya. Mosmor yaptın. Ben mosmor
<laughs>
Ben onu nasıl yapayım?
yapmıştım.
Ben onu biliyor muyum ne yapacağım?
Hey sakin olun.
Biliyorsun yapmışsın.
Lia kavga çıkıyor. Aman Allah'ım kavga çıkmaması lazım. Lia bir şeyler yapmamız lazım. Tekrardan undo yapıyorum hemen. Çevirdim.
Bana bak, bana bak şimdi, bana bak.
Oho.
Bak şuna.
Aha.
<laughs> Gel gel.
Aha. Bir dakika ne var senin elinde?
Şuralara tuvalet koyuyorum.
Ana.
Tuvalet, tuvalet, tuvalet.
Evet evet evet. Aa bu tuvaletin içinde kaka yok mu?
Aa, oturdum yanlışlıkla.
Aa, Lia tuvalete mi oturdun? <laughs>
Oturdum kalktım.
Aa tamam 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 her yer tuvalet kulu. Aa ben de oturdum yanlışlıkla. Aa bakalım bebek Lia bunu görecek mi yerdeki tuvaletlere?
<chuckles> Evet, bu bitince bir şeye benzer bir... Bu ne? Dede bunlar ne?
Ne oldu ya?
Aa tuvalet.
O bu tuvaletleri kim koydu? Sen mi koydun?
<laughs> Lia çok iyi.
Ay sen koydun.
<laughs>
Diyorsunuz ki bezine yapma tuvalete yap diyorsunuz değil mi bana?
Abicim dalga geçmeyin ya.
Hayır, ben bir şey demiyorum.
Evet öyle diyoruz. Aa kırdılar.
Aa!
Lia bebek diye çok iyi trolledik. <laughs> Bak şimdi izle. Ha, ne yapacaksın söyle tam sen söyle.
Bekle sesleniyorum onlara. Baba, Eymoş.
Aha.
Heh, ne oldu?
Efendim.
Ne durumdasınız? Bitmedi mi ya?
Çok iyi durumdayız.
Bitti.
<laughs> Lia bizim bölgeye bak.
İyi mi durumdasınız?
Labubu bize nasıl bakıyor. <laughs>
Ya anne bitmedi. Bitmedi, sakın gelmeyin.
Lia gel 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 bak çok iyi troll yapıyorum. Şimdi bu lavaboyu turuncuya çevireceğim. Ondan sonra ne olacak biliyor musun? Söyleyeyim mi? Eymoş.
Babamdan bilecek. Babamdan bilecek.
Yes. İzle bakalım.
Patlat patlat.
Aha geliyor. Aha niye gelmedi lan? Ana. Aa, çünkü yanlış yazmışım Lia. Of ya bu komutları yazmak o kadar karışık ki.
Ya bu ne hadi ya. Rezil olduk ya.
Aha. Aha oldu oldu.
İzleyenler rezil. Aha aha aha.
Aha aha.
Ya babuş ya istesen turuncu yapardım.
<laughs>
Niye böyle yapıyorsun ki şimdi?
Sana sormadan yaptım. <laughs> Değiştirme onu
Aa
Ha bir de yaptım
sakın.
bir de kabul ediyor.
ya.
Ulan o zaman böyle iş mi olur ya? Ben istemiyorum. Geri çevirdim.
Ha, eyvallah babuş ya.
Ya Moni bunların ki ne zaman bitecek? Bitmeyecek ki.
Lia izliyor musun şimdi? Bak beni bir izler misin lütfen? Çok iyi bir şey yapacağım.
Ben çakmakla yıkacağım bebek Lia'nınkini.
Yok artık izle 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 izle. Bak ben ne yapıyorum? Yamuk göz yapacağım şimdi buraya. Şaşı göz yapacağım. Hop şöyle yapalım. Tamam mı? Aha bak. Gel Lia sen de diğer tarafa yap gözü. Şimdi şaşı.
Dur ben yukarı jacuzzi Koyacağım yakışır jacuzzi.
Şey yapıyorum. Jacuzzi mi yok daha neler.
<chuckles> Labubu'nun kafasına jacuzzi koydum.
Arkadaşlar şuna bakın. Aha. Aha Lia, Eymoş'un şeyine bak çabuk, lavabosuna bak Eymoş'un.
Eymoş'un gözüne benziyor.
<laughs> Eymoş bakayım.
Aa, kim yaptı bunu? Tam istediğim gibi yapmış.
Ana, Eymoş'un gözleri harbiden.
Ya işine yaradı ya. İşine yaradı adamın ya.
Şöyle yapıyorum o zaman, bir tarafı buraya bakacak, bir tarafı da buraya bakacak. Arkadaşlar aha da değiştirdik.
O
<chuckles>
<laughs>
müthiş ama nasıl oluyor? Kim Bluetooth'la yapıyor bunları ya?
Lia şu tipe bak ya. Kulağı niye yok oğlum lavabonun?
<chuckles>
Ve niye burada bir tane jacuzzi var? Allah'ım neler oluyor.
Ben koydum.
Aa, Lia bence bu lavaboyu direkt yakalım. Ne diyorsun? <laughs> Al bakalım.
Hayır hayır, Eymoş'unkini yakma bebek yanı. Ama bebek ya da çok üzülür, yapmayalım ya.
Aa. E ama troll ya. Ne yapacağız ki?
Yapmayalım ya.
Trolleyelim birazcık.
Ama üzülür ya. Ama ağlar bebek bebek.
Aha yandı yandı yandı. Görecek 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 yandığını.
Ya dede labubum yanıyor.
Nasıl yanıyor?
Aa, lavabosu yanıyor.
Kim yaktı? Eymoş sen yaktın değil mi?
Sen yaktın. Sen
Aha aha.
Ne alaka oğlum?
yaktın Eymoş.
Eymoş niye yakıyorsun?
Hayır ben yapmadım.
Yazıklar olsun. Eymoş yakıyor lavaboları.
Bir dakika bekle. Bekle bekle Moni.
Ne oldu?
Eymoş ne yapıyorsun lan? Bebek yanında babasını mı yakıyorsun ha?
Ha?
Hayır yakmadım.
Yazık değil mi ona? Yazık değil mi?
Ha?
Ben hiçbir şey yapmadım ya.
Hadi ya bitirin ya bitirin ya.
Hadi hadi çabuk bitirin çabuk.
Oğlum biri labubumun kafasına jacuzzi koymuş. Kim bu?
Aa, Lia.
Siz bitirdiniz mi de bize laf ediyorsunuz ha?
Bebek diye bizim labubumuz bitti. 10 numara oldu, 10 numara. Ah Lia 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 çabuk çabuk bizim base'e dönelim.
Ne ara bitirdiniz?
Ya tamam bizimki daha bitmedi. Lia çabuk gel buraya, çabuk çabuk.
Ne yapacağız Moni? Ne yapacağız?
Bir tane daha labubu yapmak ister misin şuraya?
Hayalet gibi geziyoruz.
2 tane olsun. <laughs> Hemen şöyle.
Tamam bu labubu ne olsun ne renk olsun?
Aha aha geldi bak, geldi, görüyor musun? Aha da bak ben direkt yapıştırdım ile Lia.
Tamam tamam o zaman şey yap. Bu labubuyu da ne renk yapalım ya?
Pembe yapalım mı pembe? Gel pembe yapalım. Replace near 155.
Tamam hadi yap.
İlk önce o şeyleri yapıyorum. Yünleri pembe yapıyorum. Diğer rengi hangi renk yapalım?
Tamam.
Hani diğerini moru.
Magenta yap. Magenta. Şu lacivert lacivert bu.
Magenta mı?
Blue concrete.
Tam hangisini yapayım şimdi?
Blue concrete magenta concrete yaz.
Ya da şöyle bir şey deneyelim mi? İzle şimdi hemen şöyle bir dakika. Bu maviydi değil mi? Blue concrete. Hemen izle şimdi.
Evet.
Bak şimdi ne yapıyorum? Pink concrete yapacağım. Aha bakalım böyle nasıl duracak? Bir bakalım.
Ya magenta yap ya.
Ono! Ya Lia böyle de çok iyiydi ama çok güzel duruyordu.
Magenta yap.
Tamam magenta'yı yapıyorum o zaman hemen. Magenta hangi renk ya?
Arkadaşlar son bir dakikanız kaldı. Bir dakikanız, bir dakikanız.
Abartın abartın.
Al al Lia, magenta yaptım magenta.
Hadi hadi.
Ne oldu?
Bak çok güzel oldu.
Ya diğeri daha güzeldi bence. Diğeri daha güzeldi.
Ya yok ya yok, bu iyi bu iyi.
İyi o zaman bir tane daha yapacağım, onu da ne renk yapalım Lia? Kırmızı siyah mı? Ne yapalım?
Kırmızı siyah. Oo, siyah yapalım. Karanlık dark labubu olsun.
Oha harbi mi diyorsun? Yapacak mıyız öyle bir şey?
Hı. Ha, şey sadece blue concrete'i şey yap.
Tamam.
Siyah concrete yap. Kırmızılar kalsın, korkunç olsun.
Tamam blue concrete hemen yapıyorum. Black concrete çeviriyoruz. Aha da aha çevirdim. Oldu mu? Ono!
Oo, fena oldu.
Oo Lia çok iyi oldu. 3 tane değişik labubu.
Moni labubu ordusu, labubu ordusu.
<laughs> Lia eskiden bir dakika, efekt clear hemen çekelim. Efekt clear A yapalım. Tamam. Lia eskiden var ya, senin de labubun vardı. İlk labubusu olanlardan da sonra herkes de oldu.
Hala var ama hala var labubum.
<laughs> Ama artık herkes de var. Herkes labubu almış. Bende yok.
Ya ef ya.
Bende yok. Bende yok. Bende labubu yok. Neyse artık 3 tane labubum var ama. Bu yüzden mutluyum Lia. Neyse bitti. Hadi gel gösterelim şunlara. Gel gel gel.
Labubu ordumuz var, labubu ordumuz.
Evet.
Hadi gel gidelim.
Evet evet gidelim bakalım. Hey çocuklar bitti. Geliyoruz biz. Geliyoruz.
Hayır gelmeyin.
Biz geliyoruz. Nasıl gelmeyin ya?
Geliyoruz.
Ya bitmedi ama
Öyle bir şey yok.
Moni şunları kıracağız mı?
bitmemişti.
Moni Moni.
Aha evet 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 evet. Bunları kıralım. Bunları bir yanımıza alalım ama elimizde kalsın. Hop şunları da şöyle alalım.
Tamam benimki bende.
Tamam. Tamam tamam. O zaman gidiyoruz hadi. Hadi bu ne? Bu ne, benimki mi o?
Ha, tamam aldım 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 aldım.
Hop geldik. Ana ne güzel labubu yapmışsınız siz öyle. Bebek diye bunu sen mi yaptın?
Dedemle birlikte yaptık.
Aa, bir dakika amcacığım, bunu bebekliğe mi yaptı harbiden?
Evet, hepsini bebekliğe yaptı.
Sen niye labubusun ha? Nasıl dönüştün labubuya?
<laughs>
<laughs>
Dönüştüm işte ya, Eymoş'a yardımcı olayım diye.
Oo Eymoş, senin labubun da bayağı iyi. Belini tutuyor böyle. <laughs> Bu ne?
Aynen öyle. Müthiş bir labubu yaptım.
Güzel olmuş ama, güzel olmuş. Tebrik ederim. Senin labubun da çok iyi olmuş. O zaman hadi gelin bizim tarafa gidiyoruz. Gelin aşağıya, gelin gelin gelin.
Moni bir dakika gelme gelme gelme.
Siz bu kadar yapamazsınız ki.
Moni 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 bekle bekle bekle.
Ha, bir dakika, ne oldu ne oldu?
Moni gel bir dakika, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Heh, söyle bakayım, söyle.
Şimdi ben karanlık labubu olacağım. Labubuların içinden çıkacağım, saldıracağım onlara, tamam mı? Sen söyleme.
Tamam.
Tuvalete gitti de.
Tamam tamam tamam. Herkes aşağı gelsin çabuk. Kırıyoruz burayı. Diğer tarafa gidiyoruz.
Geldim.
Bebekliğe gel bakalım sen de.
Kır kır kır. Kesin çok kötü olmuştur.
Hadi hop kırıyorum. Aha geçin bakalım.
Yuhu
Labubularımız.
Bu ne lan?
bu ne?
Nasıl ama?
Çok iyi duruyor. Çok güzel yapmışsınız. Ama nasıl yaptınız ki?
3 tane yaptık. 3 tane labubu yaptık Lia ile birlikte.
Yuh.
Hem pembe renkleri, hem mavi renkleri, mor renkler, hem de dark labubu. Karanlık bakın.
Babuş.
Burada karanlık bir dark labubu var. Görüyor musunuz?
Babuş ben anladım nasıl yaptıklarını.
Ha, ne? Yo anlamadın.
Nasıl yaptılar Eymoş?
Lia.
Bir tane yapmışlar sonra kopyalamışlar onu.
Oho. Oho. Oh. Hava karardı. Bir dakika. Neredesiniz? Çabuk gelin. Bir dakika. Effect give a glowing infinity true yapalım arkadaşlar hemen. Hadi bir dakika. O çalışmıyor böyle. Tam böyle yapalım. Hey ana! Daha çok kararıyor. Neredesiniz?
Buradayız.
Buradayız.
Benim yanıma gelin.
Ha, Lia ne oldu? Ne oldu bebek Lia, ne oldu?
Ne oluyor? Niye hava karardı Moni abi?
Anlamadım ki. Lia nerede? Lia neredesin? Lia beni duyuyor musun? Nerede bu Lia? Nerede? Nerede? Eymoş sen gördün mü Lia'yı?
Bizim orada mı kaldı acaba?
Hayır görmedim. Yo orada da değildi.
Hayır Lia. Lia neredesin? Lia çık hadi, korkutma beni, hava karardı bak.
Aa, burada bir şey var.
Ah, ah,
Aa, bu gelmiş.
Bu ne?
ah, ah,
Allah kaçın.
Bu ne?
Bu ne?
Aa, aa, bir dakika, bir dakika. Hey, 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 sen kimsin, sen kimsin? Bir durur musun? Bir durur musun?
Geliyor, hala geliyor.
Bu kim? Bu kim?
Bir durur musun? Bir durur musun? Bu kim? Bu kim? Konuş bakayım benimle.
Ben Dark Labubuyum.
Ya Lia bu.
Ya
Lia bu. Lia bu.
Ya sen ne kadar pisliksin, gel buraya.
<laughs> Ya bize trolleme Lia.
Ne oldu, korktunuz mu?
Buraya gel. Buraya gel. Hayır, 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 hayır.
Biz kazandık.
<laughs> Biz kazandık.
Biz kazandık.
Evet, en iyisini biz
Evet.
Ya.
yaptık. En iyisini biz
Hayır.
Hayır hayır, buna yorumdakiler
yaptık.
Biz kazandık.
karar verir ancak siz veremezsiniz.
Bak.
Tamam arkadaşlar.
Bak gerçekten bu yaptık bak.
Arkadaşlar o zaman herkes yorumlarda kimin kazandığını yazsın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca ekranda kocaman bir video var. Ona da tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.